Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Fiat Fiorino arkadaşlar on nokta bir inç Android Double Tape tanıtımı yapacağım. Ürünümüz bu, bu şekilde. on nokta bir inç. Şöyle yandan göstereyim. yirmi beş santim genişlik, on dört santim yüksekliği var arkadaşlar. Derinliği de yaklaşık bir dört beş santim var. Fiat, Fiat Fiorino'ya için uygun arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Ürünümüz dört gigabayt RAM'i, altmış dört gigabayt hafızası var. Böyle bir soketi var. İçinde cambusu var. Ee, başka kutudan çıkan arkadaşlar bunlar var. Elektrik bağlantı soketi işte, geri görüş çıkışı, amfi çıkışı, iki adet U S B, bir adet de G P S anteni var. Buna fazla girmeyeceğim detayları. Şimdi teybimizi çalıştıracağım. Ürünümüz Avgo marka. Bu bir reklam değildir. Sadece aldığım ürünün tanıtımını yapıyorum. Belki başka arkadaşlara yardımcı olabilirim diye. Şimdi çalıştıracağım arkadaşlar. Elektriği verdim. İlk açılışta Avgo logosu geliyor arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi dört gigabayt RAM'i, altmış dört gigabayt hafızası var. sekiz çekirdekli. Fiat Fiorino iki bin beş iki bin yirmi ikiye kadar uygun Fiat Fiorino'lar için. on nokta bir inç ekranı var. Ürünümüzün yağ açılması yaklaşık bir bir buçuk dakika sürüyor. Bu arada videomu beğenirseniz kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştıracağım. Ana menümüz bu. Şöyle biraz yakınlaştırma yapacağım. Ana menümüz bu arkadaşlar. Bu menü istersek değiştirebiliyoruz. Ana menüde navigasyon, işte müzik çalar, video, radyo, bunlar var. İkinci uygulamaların olduğu menü bu. Dokunmatiği gayet iyi, başarılı. Şimdi müzik, radyo, Bluetooth müzik var, Bluetooth telefon var, videosu var. Ayarlar, işte hesap makinesi, yardımcı, kamera, ön, gö-, ön görüş kamerası ve geri görüş kamerası bağlanabiliyor.
Burada fotoğraflar var, dosyalarım, D S P müzik ayarları var. İşte Chrome, internet var. Sonra Play Store var. Play Store'dan istediğimiz uygulamayı indirebiliyoruz. Google haritalar var, YouTube var. Karmanage bunu bilmiyorum. The H M S burada e, ana menüyü değiştirebiliyoruz. Onu da göstereceğim. Android Auto CarPlay özelliği var. R-Link görüntü aktarma. Bu da görüntü aktarma. Bu da başlat. Şimdi baştan ayarlarımıza gelelim. Buradan ayarlara gelelim. Ayarda standart işte şeyler var. E, Wi-Fi var. Navigasyon, görüntü ayarı, duvar kağıdı, ters kamera, işte radyo, tarih, saat, sistem. Şu hakkındaya gelelim. A V G bir modeli arkadaşlar. dört gigabayt görünüyor mu? Şöyle yakınlaştırayım. dört gigabayt RAM'i, altı, altmış dört gigabayt hafızası var. Android on dört sürümüyle geliyor. <clears throat> Diğer özellikleri de burada yazıyor arkadaşlar. <clears throat> Ürünümüzün bilgileri bu. <clears throat> YouTube'dan video izleyebiliyoruz. Play Store'dan istediğimiz uygulamayı indirebiliyoruz. WhatsApp'ı da indirip WhatsApp'ı hem e, burada hem de telefonumuzda aynı anda kullanabiliyoruz. The H M S ana menü, değişik ana menüler var burada. Buradan herhangi birini seçip değiştirebiliyoruz. Birçok değişik menüler var arkadaşlar. Android Auto CarPlay özelliği var. CarPlay Bluetooth'tan bağlandığımız zaman direkt otomatik bağlanıyor. Bilginiz olsun. Dokunmatiği gayet güzel, hızlı, geçişleri hızlı. Şuradan ana menüyü değiştireceğim. Şöyle bir şey yapıyoruz. Apple'a basıyoruz. <clears throat> Değişmesi biraz zaman alıyor. Şimdi değişti. Burada değişik bir menü. Burada hızımızı gösteriyor. Araç hızını gösteriyor. İşte telefon, navigasyon, ana menü, şey, uygulamalar, işte kamera, ayarlar. Böyle bir değişik menü oluyor. dört çarpı kırk beş watt ses çıkışımız var arkadaşlar. Bluetooth özelliği var. Bluetooth'tan konuşma yapabiliyoruz. İşte müzik çalabiliyoruz. Video indirebiliyoruz. Video, müzik onları indirebiliyoruz. <clears throat> Play Store'dan istediğimiz uygulamaları indiriyoruz. Güzel bir cihaz, siyah. Arka kısmını gösterdim. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, sormak istediğiniz varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. <clears throat> Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. İyi günler.